Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda ders kitabımızdaki sıra bildiren sayılar konusunun sorularını çözeceğiz. kırk altıncı sayfamızı açtık. Pekiştirelim bölümündeyiz. Birinci soruyu okuyorum. Aşağıda verilen sıra sayısından bir önce ve bir sonra gelen sıra sayılarını boşluklara yazınız. Yazalım bakalım. Buradaki sıra sayımız kırk yedinci. kırk yediden bir önce gelen sayı kırk altıdır. Yani kırk altıncı. kırk altı yazdım, noktayı koydum. kırk altıncı oldu. kırk altıncı, kırk yedinci, sonra gelen tabii ki kırk sekizinci. altmış beşten bir önce gelen sıra sayısı altmış dördüncü, bir sonra gelen de altmış altıncı. Diğer sorumuz, ikinci soru yani. Aşağıda verilen sıra sayılarının arasında bulunan sıra sayılarını boş kutulara yazınız. Bakın burada on dördüncü var, burada da on yedinci. Bunların arasında on beşinci ve on altıncı var. Burada elli birden başlamış, elli dörtte bitmiş, elli birinci, sonra elli ikinci, daha sonra elli üçüncü. Son sorumuz, aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere önce, arasında, sonra kavramlarından uygun olanlarını yazınız. Bayrak yarışında birinci yarışmacıdan nokta nokta ikinci yarışmacı gelir. Birinci yarışmacıdan sonra çocuklar ikinci yarışmacı gelir. Öyle değil mi? Bunu yazdık. Birinci yarışmacı ile üçüncü yarışmacı nokta nokta ikinci yarışmacı vardır. Birinci yarışmacı ile üçüncü yarışmacı arasında yazalım. İkinci yarışmacı vardır ve üçüncü yarışmacıdan nokta nokta ikinci yarışmacı gelir. Üçüncü yarışmacıdan önce, üçüncünün önünde ikinci vardır. Öyle değil mi? Bunu da bu şekilde yazdık. Böylece videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.